Sevgili dostlar merhaba. Büyüklerimiz başımızın tacı, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, anneannelerimiz, onların bize evlilikle ve hayatla ilgili tavsiyeleri çok kıymetli. Fakat bazen bu tavsiyeler evlilik hayatımıza bir takım zararlar da verebiliyor. Çünkü o kıymetler, o büyükler eğer bizim yatak odamıza kadar girerlerse burada tehlike zilleri çalmaya başlıyor. İşte biz bu videoda bizim kültürümüzde de toplumumuzda da çok sıklıkla birçok farklı yerde karşımıza çıkan bu aile büyüklerinin, elleri öpülesi büyüklerimizin yatak odamıza kadar giren bazı durumlarını konuşacağız psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Şimdi bizim toplumda <clears throat> aileler iç içe geçmiş bir halde. Yani daha nişanlanma, hatta söz aşamasından tutun işte bütün neredeyse hayat boyu devam eden bir iç içe geçmiş adeta kabile kültürümüz var. Bu tabii bir yerde belki anlaşılabilir ama yatak odasına kadar girince herhalde işin rengi değişiyor. Ne oluyor bu aile büyüklerimizle ilgili biz neyi yanlış yapıyoruz?
Bunu ben dansla açıklayayım. Evlilik tangodur. Uyumdur. Ve birlikte hareket etmeye gerektirir. Ortak kader birliği yapmaktır. Biri eğildiğinde öbürünün adım atması gerekir. Tango gibi olması gereken evlilik halaya dönerse, <laughs> halaya da herkes girerse onun adı evlilik olmaktan çıkıyor. O yüzden bizdeki evlilikler halay evlilikleri. Çok az tango yapanını gördüm. Zaten ben evlilik problemi olan çiftleri tangoya gönderiyorum. Tango kursuna gidin, orada uyumu, ahengi yakalayın diyorum. Evet. Çünkü tangoda iki kişi var. Ama halayda herkes var. Ve ebeveynler iki sebepten dolayı gençlerin hayatını mahvediyorlar. Biri kıskançlık. Diğeri de sahiplenme duygusu. Yani sen doğurup büyütüyorsun, yediriyorsun, içiriyorsun. El alemin adamı, el alemin kadını geliyor, senin biriciğini elinden alıyor. İşte bu sahiplenmeye karşı indirilen bir darbe. Evet. Ve bunu kabullenemiyorlar. İkincisi, mutsuz anne çocuğunun da aslında farkında olmadan mutsuz olmasını istiyor. Çünkü kıskanıyor onun mutlu olmasını. Yani diyeceksiniz ki anne baba evladını kıskanır mı? Fena kıskanıyorlar. Evet. O yüzden kıskançlık ve sahip olma duygusu halayla birleşince maalesef ortalık kan gövdeye götürüyor.
Halay Üstadı Mahmut Tuncer'in bir sözü geldi aklıma. Erkek dayıya kız halaya çeker ama o halay, o halay.
Evet.
Halaya girdiğimizde de işin rengi değişiyor. Şimdi tabii bu aileler bunu yapıyorlar. Belki de bunu bir görev gibi görüyor. Yani biz bu çocuklara yardım edelim, sözümüzü iyi niyet.
İyi niyet kisvesi altında.
Ama buna izin vermek de ayrı bir problem herhalde. Yani şimdi buna bir insan neden izin verir? Neden herkese gelin de bizim hayatımıza karışın müsaadesini verir?
Şöyle bir şey bu. Birey olmakla birey olamamak denklemiyle ilgili. Birey olmak sorumluluk almaktır.
İyinin de kötünün de, başarının da başarısızlığın da sorumluluğunu almaktır. Ama suçlamak ya da sorumluluğu bir başkasına atmak, bu bizim geleneklerimizde var. Yani en çok suçlayarak çiftler kavga eder birbirlerine. Oysa yapılan her eylemde onun da bir payı vardır. Herkes kendi payını fark edip değiştirirse ilişki düzelecek. Ama beni sen mahvettin, beni sen delirttin, beni sen bu hale getirdin, beni sen soğuttun. Bunların hepsi suçlama. Ve biz bu suçlamalar için ne yapıyoruz? Sorumluluk duygumuzu, irademizi, bilincimizi birine ipotek ediyoruz. Benim adıma biri düşünsün, benim adıma biri neyin yanlış, neyin doğru olduğunu söylesin. Çünkü bir sorun çıkarsa suçlayabileyim diye. Ama suçlamanın da bir bedeli var. İşte orada ne yapıyoruz? Kişiliğimizi mahvediyoruz. Ve evlilik zaten regresyona açık bir kurumdur. Yani mutsuz ailenin çocukları, ebeveynleriyle problem olan insanlar evlendiklerinde önlerinde iki yol var. Bir, anne babasının evliliğini, mutsuzluğunu tekrar etmek. İki, anne babasıyla olan patolojik ilişkisini tekrar etmek. Her ikisi de maalesef evlilikte kaos yaratıyor. Ve bu halayla birleşiyor.
Halayla taçlanıyor. Şimdi tabii normal konulardaki müdahaleleri belki biraz anlayabiliriz ya da onu işte bir şekilde geçiştirebiliriz ama bir de olayın daha travmatik hali yatak odasına yansımaları. Çünkü daha bu ilk geceden başlayan, hani Anadolu'da eskiden tabii ki şu anda o kadar değil ama çok yaygın bir şekilde illa o Japon bayrağını görme gibi bir takıntı, abuk sabuk gelenekler, hurafeler. Yani orada cinsel hayatı ilk geceden zaten bir çiftin travmatize oluyor. Ondan sonra da bundan biz mutlu bir evlilik bekliyoruz.
Bir tane karikatür var ya, gerdek gecesinin sabahında annesi yatak odasına giriyor. Kızım hadi git senin evine git diyor. Damat, anne biz evliyiz diyor. <laughs> Bunun gibi işte.
Evet.
Yani o sahiplenme duygusuyla paylaşamıyoruz sevdiğimizi. Sorun oradan başlıyor. Ama anne babanın görevi çocuğu birey yapmak, hayata hazırlamak ve sorumluluk bilincini yüklemektir. Ama biz bunları vermeyince, onun için neyin doğru neyin yanlış olduğunu söylediğimizde aslında onu ne yapıyoruz? Mutsuzluğa mahkum ediyoruz. Evet. Tabii ki gerdek gecesinde o kızlık zarı kanamasının, işte Japon bayrağı dediğimiz, onu görme, oldu mu olmadı mı diye insanları arama ya da nasıl gidiyor diye sürekli sorgulama. Bunların hepsi iyi niyetli gibi görünebilir ama mahremine girmiş oluyoruz. Herkesin bir mahremiyeti vardır. O mahremiyet içerisinde insanlar problemlerini çözerler, çözemezlerse bir uzmana giderler. Ama aileler cinsel yaşamın bir parçası değildir, olmamalıdırlar. O evin içindeki insanlar problemlerini kendileri çözer, çözemiyorlarsa evlilik terapistine giderler. Cinsel problemleri varsa cinsel terapiste giderler. Ama ebeveynleri işin içine sokmak halay kültüründen geliyor.
Evet. Şimdi bizim tabii ki televizyonda da gördüğümüz bazı abuk sabuk örnekler vardı. İşte cinsel problemlerini sabah programında çözmeye çalışan insanlar, yanında annesini alıp gelip oturan erkekler, tuhaf tuhaf şeyler. Şimdi insanlar acaba gerçekten o birey olamama halinin bu etkisini bir şekilde bu kadar travmatize hale nasıl getiriyorlar? Ya da bir insan Çaresizlikten ya da mental bir problemden dolayı mı acaba bu kadar kendisini aşağılar ve başkasından böylesine yardım ister?
Bu yüklemeyle ilgili. Çocukken anne ya da baba çocuğa şunu yüklüyor. Sen uslu bir çocuksun, bak annenin babanın her dediğini yapıyorsun. Ve anne babanın dediğini yapınca övgüyü alıyor. Anne babaya karşı geldi mi cezalandırılıyor. Ve çocuk bir noktadan sonra artık onlara itaat etme kültürünü öğreniyor. Yani şu meşhur pire deneyi gibi.
Evet.
Pireleri bir kavanoza koyuyorlar. Üstüne de sıçramasınlar diye cam koyuyorlar. Pireler sıçrayıp cama çarptıkça bir noktadan sonra sıçramayı bırakıyorlar. Cama aldığımız zaman pire sıçrıyor mu?
Evet.
Sıçramıyor. Çocukluğumuzda biz pireydik aslında. Ebeveynlerimize çatışmak, onların dediklerinin dışına çıkmak istedik. Ama ebeveynler üstümüze o camı koydular. Biz sıçramayı unuttuk. Ondan sonra evlendiğimizde de maalesef hep onların güdümünde kalmamızın temel sebebi de bu.
Evet. Şimdi bu özellikle aile büyüklerinin ya da çiftin kendisi dışındaki diğer bireylerin cinsel yaşama verdikleri zararlar neler oluyor? Sizin klinik pratiğinizde gördüğünüz özellikle temel bir takım zarar verici maddeler hangileri?
Şöyle söyleyeyim, rahim kokan erkekler dediğimiz bir grup var. Yani annesiyle çok fazla iç içe kalmış, annesinin mahremine girmiş, annesiyle aynı yatakta uyumuş, annesi tarafından işte uzun süre emzirilmiş, annesiyle beraber banyo yapmış, annesinin bir şekilde mahremiyetinin içindeki aktivitelerin parçası olmuş insanlar maalesef evlendiklerinde annesinin kokusu üstünde olduğu için karısıyla seks yapamıyor. Buna biz ereksiyon problemi diyoruz. Buna biz cinsel istek azlığı diyoruz. İşte babasıyla yeteri kadar temaslı, sevgi dolu, değer gören bir ilişki kuramayan bir kadın da kocasıyla seks yaparken rahat olamıyor, kendini güvende hissedemiyor, teslim olamıyor. O kadında da cinsel isteksizlik ve orgazm problemleri ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani ebeveynlerimizle kurduğumuz ilişkileri cinsel yaşamda da tekrar ediyoruz. Cinsel isteksizlik seninle yakın olmak istemiyorum demek. Ereksiyon problemi senden korkuyorum demek. Vajinismus seninle seks yapmaya korkuyorum demek. Yani her cinsel problem aslında yakın ilişkinin tekrarını bize gösterir. O nedenle cinsel problemleri anlamak ve çözmek için aile ilişkilerini ve çocukluk hikayesini almak gerekiyor.
Evet, daha konuşacak çok fazla şey var.
Çok şey var.
Evet sevgili dostlar, aile büyüklerinin, özellikle anne babalarımızın ve onlardan aldığımız mirasın gelecekte evlilik ilişkimize ve cinsel hayatımıza nasıl yansıyabileceğini konuştuk bu videoda. Tabii ki bunlar biraz tehlikeli sular ama yüzmeyi bilmeyen birisi için bildiğiniz gibi bütün sular tehlikelidir. O yüzden doğru bilgiye doğru şekilde ulaşmak lazım. Kanalımızda takip edenler bilirler. Biz neredeyse bu konulara dair daha detaylı pek çok konuyu işledik. Lütfen göz atın. Yorumlarınızı bu konuyla alakalı bekliyoruz. Fikirleriniz çok kıymetli. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.